Şimdiki dersimiz açısal momentumla ilgili örnek problem çözümleri. İlk sorumuzda gençler K, L ve M cisimlerinin şekildeki gibi hareket ettiği zaman açısal momentumlarının yönünü soruyor. Açısal momentumu hatırlayacağınız üzere sağ el kuralına göre dört parmağımız hız vektörü, baş parmağımız neydi? Açısal momentum vektörüydü. Şimdi şekil bire bakacak olursak, K cismine bakacak olursak, bu şekilde dönen bir cisim sağ el kuralına göre bize doğru yani artı Z yönünde bir açısal momentum vardır. Peki şimdi yedi şekle bakacak olursak tabanda bir zeminde böyle dönen bir cismin açısal momentumu sağ el kuralına göre neredir gençler? Yukarı doğrudur. Yani artı Y yönündedir. Gelelim son şıkka. Şöyle bir zeminde yan tarafta duvarda böyle dönen bir cisim hayal edin. Açısal momentum sağ el kuralına göre artı X yönündedir. Yani cevap Adana'dır. İkinci soruya bakacak olursak gençler, bir cismin döndüğünü ve kinetik enerjisinin E olduğu söyleniyor. Dönme kinetik enerjisinin. Buna göre açısal momentumunun büyüklüğünü veren ifade aşağıdakilerden hangisidir? Hemen hatırlayalım. Dönen bir cismin kinetik enerjisi neydi? bir bölü iki I omega kareydi. Bu ifadeyi bir tık daha açalım. bir bölü iki çarpı I çarpı omega çarpı omega olsun. Hatırlarsanız bu I çarpı omega bizim neyimizde? Açısal momentumumuz yani L'yi veriyordu. Formülde bu L'yi istiyor. Şimdi buradan L'yi çekersek E eşittir bir bölü iki L çarpı omega. L'yi çekersek gençler cevap iki E bölü omega yani Adana olur. Yeni sorumuzda dönerek ilerleyen bir cismin K ve L'deki hızlarının birbirine oranını soruyor. Şimdi şöyle bir hayal kuralım. Ağırlık merkezimiz V hızıyla hareket etsin. O zaman bizim cismimiz de V hızıyla döner. Burası doksan derece. Peki K'daki hızını bulmak için ağırlık merkezinin hızını neye ekleyeceğiz? Dönme hızını ekleyeceğiz. Yani K'nın hızı kaçtır gençler? iki V'dir. Gelelim L'ye. L'ye eğer eklersek vektör olarak ağırlık merkezine, şurası otuz ise Z var burada, burası da otuz. Hemen şeklimizi şöyle çizelim. V'ye V, aradaki açı yüz yirmi derece. Yani bileşkemiz nedir? V'dir. Demek ki L'deki hızımız nedir gençler? V kadardır. Oranımız ise Edirne'dir. Sıradaki sorumuza bakacak olursak bir çubuk tam ortadan döndürülüyor. Tam ortadan döndürüldüğü için omegaları nedir gençler? Eşittir. Peki ilk şıkkımızda ne diyor? X'in yani X cisminin M kütleli O noktasına göre eylemsizlik momenti Y'ne daha küçüktür diyor. Şimdi eylemsizlik momentinin formülünü hatırlayacak olursak eylemsizlik momenti neydi? I eşittir M R kare. Şimdi X için yazalım. I X de nedir gençler? M D kare.
Peki I Y için nedir? iki M D kare. Farkındaysanız gençler, I X'e eğer I dersek I Y nedir? iki I'dır. Niye? Kütlesi diğerinin iki katı. Peki buradan birinci şıkka bakacaksak X'inki Y'den küçüktür. Doğru. I'ya iki olduğu için bir doğru. Hemen ikiye bakalım. Açısal hızları arasında bir farklılık olduğu, büyüklük küçüklük olduğu söyleniyor. Hayır, ikisi de omega açısal hızıyla döndüğü için bu şık yanlıştır. Gelelim son şıkka. X'in açısal momentumu L'ninkinden küçüktür diyor gençler. Açısal momentumun formülünü hatırlayacak olursak L eşittir neydi gençler? I çarpı omega. Şimdi omegaları aynı. Yani I'larıyla L'ler arasındaki ilişki nasıldır? Doğru orantılı. Peki I'ya iki I ise L'leri nasıldır gençler? L'ye iki L'dir. Çünkü doğru orantılı. O zaman X'in açısal momentumu Y'den küçük müdür? Evet, bu da doğru. Yani cevap nedir o zaman gençler? Denizli. Sıradaki sorumuz e, sayısal değerlerden istenen bir açısal momentum sorusu. Şimdi önce verilen verileri yazalım. I, dört I ve sekiz I olduğu söyleniyor eylemsizlik momentlerinin. Peki bunlar böyleyse bizim L'miz neydi gençler? Hemen hatırlayalım. L eşittir I çarpı omega. Demek ki nelerini bilmemiz lazım? Omega. Omega da hatırlarsanız tur sayısıyla doğru orantılı. Şimdi hayal edelim. Şu Z cismi bu tarafa doğru bir tur atarsa Y cismi bu tarafa doğru kaç tur atar? iki tur. Peki X cismi bu tarafa doğru kaç tur atar? dört tur. Demek ki omegaları arasında nasıl bir ilişki vardır? dört omega, iki omega ve omega şeklinde. E bunların çarpımları bize neyi verecek? L'lerini verecek. Bakacak olursanız X'inki nedir gençler? dört. Y'ninki nedir gençler? sekiz. Z'ninki nedir gençler? sekiz. Cevap buradan Edirne şıkkı çıkar. Son sorumuzda gençler, omega hızıyla dönen bir cisim sistemde çocuğun merkeze doğru yaklaştığı söyleniyor. Buna göre omegasının ve L'sinin nasıl değişeceği söyleniyor. Hatırlarsanız gençler, çembersel hareket yapan cisimlerin L'si yani açısal momentumu ne yapardı? Korunurdu. Açısal momentum korunacağı göre L ne yapmaz gençler? Değişmez. L sabittir. Peki L sabit. Hemen L'nin ne olduğunu hatırlayalım. L eşittir I çarpı omega'ydı. Bu sabit gençler. Şimdi çocuk gittikçe yaklaşırsa neyi küçülür? R küçülür. Hatırlarsanız I'nın içerisinde ne vardı? M R kare. Kütle sabit. Yarıçap küçüldüğü için R kareden dolayı I komple ne yapar gençler? Küçülür. L'nin korunması için omega'nın ne yapması lazım? Büyümesi lazım. Yani merkeze doğru yaklaşan bir çocuk ne yapar bu sefer sistemi? Hızlandırır. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz gençler. Kolları açık bir buz pateni pisti, pistinde artistik patinaj yapan bir buz patenci kollarını kapattıkça daha büyük bir hızla döner. Yani omegası ne yapar? Artar. Omega artar, L sabit. Yani cevap Ceyhan.